1 milyon öğrenci arasında İstanbul Üniversitesi'nde ilk 1000'e girmen gerekirken lise mezunu olup olan neredeyse Girne Amerikan Üniversitesi ki hani önemli üniversite, eski bir üniversite, saygın bir üniversite ama hani YÖK'ün tanımadığı ya da neyse şudur budur neyse artık var bir üniversite bir eğitime, oradaki eğitimcilere de selam olsun, saygı olsun ama İstanbul Üniversitesi'ni kazanabilmek Türkiye şartlarında işin gerçeği bu.
Evet.
Bunu ben uydurmuyorum. O dönemki süreç bu ama o dönem Girne Amerikan Üniversitesi'ne girmek çok kolay, İstanbul Üniversitesi'ne girmek çok çok zor. Çok çok zor. O zaman yatay geçti İstanbul Üniversitesi'ne girdim. İstanbul Üniversitesi diploması aldım. Bence bu olmamalı zaten. Çünkü İstanbul Üniversitesi'ne girebilecek ne parlak zekada ne öğrenciler var. Evet o dönemden güzel, bak Sayın İmamoğlu çıkmış, Sayın Profesör hocamız çıkmış. Güzel tabii ki ama yine de bu potansiyelde böyle bir durum varsa o sınavı da kazanabilirler de muhtemelen İstanbul Üniversitesi'ne. Belki bir iki sene daha çalışıp girselerdi sınava, ne diyeyim yani şimdi. Olmuyor böyle yani. Olmuyor.
Evet, birçok insanda da gördük. Hocam devam edelim. Şimdi Özgür Özel'den bir boykot kararı var. Çok konuşuldu. Belki de bu haftanın en çok konuşulan konularından biri. Hala da konuşuluyor. Sayın Özgür Özel böyle bir...
Koray Hocam bir soru var sana. Diyor ki hiç diploması olmayan insanlara ne demeli?
Evet.
Onlarla ilgili bir şey konuşamıyorsunuz diyorlar.
Nasıl yani hocam?
Yani kanunlarda diploma şart aranıyorsa kanunlarla belirlenen bir durum.
Hı.
Diploması yani yoksa kanunlar nezdinde takip edin.
Tabii. Kanun ortada. Kanun ortada. Yani bunda bir beis yok ki hocam. Bunu şöyle söyleyeyim ben sana. Böyle insan kim olursa olsun kanunlar ortada.
Bak şimdi
Kanun açar, bakar. Varsa orada. Şimdi Sayın İmamoğlu'nun diplomasını bu anlamda suç duyurusunda bulunanlar yine CHP'nin içindeki kişilerdi. CHP'liler söyledi yani. Sayın Ekrem. Varsa orada da yine CHP'li başka bir kişi varsa söylesin veya başka partiden kimse yani.
ben bir kez daha söyleyeyim.
Mahkeme yolu açık.
Benim en çok beni üzen konu şu. Bütün gün sabahtan akşama kadar 7/24 hak, hukuk, adalet, demokrasi, insan hakları söylemlerinde bulunup da kendi içinden bu tip vakaların çıkması çok trajik bir durum oluyor yani.
Hep de öyle oluyor zaten.
Ya bu olmaması lazım yani. Çünkü tamam mı? Hani bu işin kaynağıysan, referans noktasıysan, bunu temsil eden bir partiysen ki çok değerli insanlar var, çok değerli seçmen kitlesi var, çok kaliteli insanlar var, <clears throat> çok büyük çoğunlukta bu arada. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmenlerinden, içerideki liyakatten falan bir şey yapmıyorum. Ama bu tip şeyler olması gerçekten üzüyor yani. Çünkü diyorsun ki A kişisi, A partisinin, B partisine, C partisine, D partisine ve onlarla ilgili düşünenler için diyorsun ki hak, hukuk, adalet yok, insan hakları yok, demokrasi yok. Çünkü senin şuyun yok, senin buyun yok. Sen şunu öyle yaptın, sen bu paraları zimmetine geçirdin, şöyle usulsüzlük yaptın, böyle diploma yok, şu yok. Ama bakıyorsun ki şimdi bu sefer bunu söyleyenlerin içerisinde yine tomarla para var. Ha, bu gelişmeler var ve az önce suçlanılan, eleştiri konusu olan, onlar tarafından olan durumlardan dolayı ya bize de yapmak mübahtır anlayışı varsa bunu söylesinler en azından.
Bunu söylesinler.
Açık olsun, açık olsunlar.
Bak işte öyle orada usulsüzlük oldu. Böyle bir diplomasızlık oldu. Şöyle bilmem ne oldu. O yüzden bizde de diploma ile ilgili böyle bir sorun var. Bizde de böyle tomarla parayla ilgili sorun var. Az sonra savcının şey var.
Geleceğiz iddianamelere.
Ya aradan bilmem mesela diyor aradan 30 sene geçmiş diyor bir izleyenimiz.
Hatta orada bir dakika bakalım hatta hocam.
Aradan 30 sene geçmiş. Ya kanunda kaç sene ya ben de o zaman bir şey yapalım. Allah'ım zaman geçse de kurtarsak.
Zaman geçse de kurtarsak.
Nedir bu işin müeyyidesi? Ne olmalı yapılan?